Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale'de kupa kasmaya devam ediyoruz. E, destem vallahi bir oyunu açtım. Karşıma hangi deste varsa onunla girdim yani, bakmadım açıkçası. Zaten bu deste benim daha önceden oynadığım, hatta kendi yaptığım bir deste. Şöyle Dart Goblin'e köprüden başlayabiliriz. Rakip bu arada on beş seviye geldi. Benim avantajıma. Hatta kartları da sanki on beş seviye gibi. Yani ne oynuyor olabilir? Balon oynuyor olabilir. Elinde oduncusu var ama şövalye de var. O yüzden bilemeyiz. Burada şöyle bir mini Pekka bırakalım. Bakalım. Aynen tam olarak onu oynuyormuş. Şöyle ortaya doğru çekelim. Bir tane prenses bırakalım. Bir yandan atak da yapabilirdik ama hani şuralara doğru bırakabilirdim kuleye hedef alsın diye havan. Ama gerek yok. Bu arada sağ tarafa güzel bir hasar çıkardık. Şöyle biraz sesini açayım, ben duyamıyorum. Öne doğru bırakıyorum bir tık. Dondurması varmış. Özelliği basar mı? Tamam, basamadan attık. Çünkü dört iksir dondurma harcadı oraya. Burada tomruk da gidermiş aslında ama. Tamam, tomruğu atalım. Şimdi havanı koyacağım. Dart artık harcamayacağız boş boşuna. Adamda çünkü balon varmış. Şöyle bir havan bırakalım. Balon bırakırsa da evet. Burada balon iki tane vurur rahat bir şekilde eğer Dart Goblin'e bir şey atmazsa. Bir tane vurdu, çok güzel. Havanımız vuruyor. Buna bir şey atmadık aslında, atabilirdik. Ona hemen şöyle bir prenses yollayalım. Kullanmadan özelliğini. Tamam, güzel. Prenses buraya vurur. Şövalyesi var elinde. Oo, bir dakika, o yokmuş. Buna bir şey atmayacağım. Kuleye vursunlar. Şöyle fıçı yollayalım. Barbar Varili dönmüş müdür? bir iki dönmedi. Dönmedi ama dondurması var. Hemen bir havan bıraktık. Roket elimde. Balonu atarsa direkt roketi yollarım. Havan evrimli olduğu için atabilir. Atmadı, olur. Hemen şöyle yapalım. Bir roket. Tamam, güzel. Prensesi vuralım köprüden. Of, sol tarafa biz bayağı vurmuşuz arkadaşlar. Sol tarafa vuralım, atalım şunu. Elde barbar varili yok. Şuraya doğru atalım. Küçük prens basmadı şeyi. Dur. Mini Pekka vurabilir. Zaten vurursa aynen maç bizde bitti. Yolla. Roketi yollayalım. Yani seviye olarak çok öndeydik. Yani kazanacağımız belliydi. Bir sonraki maça geçebiliriz. Monkey D. Luffy. Havan elime gelmişken başlayacağım havanla. Bıraktım.
Ne atacak? Tamam. Köprü spam oynuyor rakip. Şöyle zıplamadı, şey uçmadan bırakalım onu. Çarpma varmış. Ki köprü spamlarda çarpma oluyor. Bir de alev topu oluyor. Al onu. Çok güzel. Havan bir tane vurdu. Rakibin desteği anladık ne olduğunu. Aynen. Ee, alev topu var elinde arkadaşlar. O yüzden bunu oraya yollayalım. Biz mini Pekka ile alalım bunu rahat rahat. Tamam. Ortaya bir şey atacağım mı düşündü herhalde, bilmiyorum. Şimdi o silahşörü erkenden almamız lazım. Kahraman olduğu için. Dur. Tamam. Çarpma atabilir ya da Tomur biraz erken yollasaydım eğer şu an o vurmuyor olacaktı. Sağdan bir prenses yolladım. Havanım mini Pekka'm döner. dört iksir zaten. Koçbaşı yollarsa. Şu an hiçbir şeyi kullanmayacağım. Yani iksirimin dolmasını bekliyorum sadece. Yani ona ona bir şey yollamayacağım arkadaşlar. Çok vurmaz umarım. Çok vurdu ya. Harbiden çok fazla vurdu. Tamam. Şunu bırakalım. Ona hayalet yollayabilir de haydut. O da olur. Dart Goblin çok geriden atmışım ya. Havanın bir tane daha vurman lazım ama oraya değil buraya. Tamam, sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Çarpmasını çıkardım elinden, bilmiyorum. Ayda. Roket yollayabilirdim belki buna ama. Yetişir mi çete? Hadi Tomruk. Tamam, yine de iyiyiz yani. Yine de iyiyiz. Ah, bir dakika. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Haydut'u bırakacağım. Onu da bırakacağım. Buraya aç koç başını. Oha. <laughs> Onu harbiden beklemiyordum. Tamam, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mini Pekka, şey Pekka buraya gelir mi? Gelmedi. Olsun. Pekka almaz oraya ya. Hayalet vurma. Tamam, sorun yok. Elinde Pekka'sı var. Hop. Prenses vur. Prenses vur. Bir tane daha vur. Haydut var elinde.
Of! Çok iyi. Çok iyi maçtı. Saymo. O az önceki elit barbarlar ne yapıyorlardı? Neyse şöyle bir köşeye atalım. Kasırga vardır diye. Benim destemde bu arada şey yok. Kahraman yok. Şu mini Pekka'nın kahramanı gelse güzel olurdu. Ben de bana silahşörün kahramanı geldi. Şimdi onun önüne çatı atacağım. Mini Pekka'yı atamam. Önce bir Dart Goblin'e şu Anka'nı alalım. Güzel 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 güzel. Buraya gel. Yeteneğe basmasın diye uğraştık ama. Canı da çok fazla var devin. İkinciyi de vurdu, tamam. Ama ben kârdayım. Prensesim yaşıyor. Hasarı fazla vurduk. Bakalım. Bunu yollayalım. Adam oraya ne atmıştı az önce? Yine biz prensesi bırakalım.
Let's go.
Dur. Ee, dur sakin oynayalım. Bir dakika sakin oynayalım. Sakin sakin. Anka kuşu da çok güzel gözüküyor bu arada. Zehri çıkardı. Elinde devi var biliyorum. Ama havanla mavanla ben tekrar mini Pekka'yı çevirir gibi işler yaparım. Çete de çevirebilirim. Zehri yine yok. Elim yine öne kaydı ya. Dur. Prenses niye görmüyor Tesla'yı? Tamam. Hala iyiyiz bu arada biz. Hala iyiyiz. Tamam, madenciye bir şey atmayacağız. Ben fıçımı kullanıyorum öne doğru. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz. Zehri var biliyorum. Zehri oraya atarsan aynen böyle yaparsın. Hop gel buraya madenci. Madenci. Güzeldi. Vallahi güzeldi. Easy. Güzel oyundu. İyi oyundu. Bir de fıçı yollayalım. Böyle buraya doğru gel bakayım.
Adamın destesi çok ağır yani. Tamam. Bir gelse iyi tuttururdu. Teşekkürler. Evet. A T R. Türk geldi. elli yedinci alay. Bu klanla daha önce ben kapıştığım oldu. Bu klandaki şeylerle, oyuncularla. Çünkü klan ismini hatırlıyorum. Crusher T R yatıramıyorum ama. Madenci ve hayda. Çete gelecek diyelim ama çete gelmedi. Özelliği basacak. Özelliği basmadı ama neyse bakalım. Tomruğu sağa atabilirdik falan filan. Çok karışık oynuyoruz şu anda. Çok karışık oynuyoruz. Sol tarafı salacağım. Zaten on dört seviyeymiş. Prenses de belki bir tane vurur oraya. Yani neyse tamam. En azından on altı seviyeyim. Oradan <laughs> şanslıyım ama işimiz zor arkadaşlar. Çünkü çok saçma sapan yerlere saçma sapan kartları attık. Ve evet adam da şimdi onu yollayıverdi. Şu ortaya doğru çekelim onları. Yukarıya doğru. Ya havan şu an elimde alanı savuran tek kart. O yüzden mecbur kullanmak zorunda kaldım savunmaya. Bundan sonra oturtmaya çalışacağım şuradaki döngüyü. Ya tamam. O çok fazla vuruyor, farkındayım. Çok fazla vuruyor hem de. Ama o hasar almam lazım şu an. Destem hızlı biliyorum. Ama bakalım arkadaşlar. Panikledim biraz. Köprüden vuralım biz de. Bir tomruk. Prenses iş yap. Prenses vur. Bir şeyler yap prenses. Dur orada. Tomruk gibi bir şey lazım bize. Ona iskelet ordusu yollamadı. Şu an çok sıkıntı bizim için. Ama iyiyiz. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Harbiden iyiyiz. Tamam. Bir tane Dart Goblin hepsini yetti. Ee, ona ona atacak. Tamam. Dart Goblin'e bakın abi. Geliyor mu madenci? Geldi. Roket alıyor aslında oraya ama. Fantezi yapıyoruz işte. Mini Pekke'ye mükemmel bir yere koyduk bu arada. Tamam, full savunmayız şu anda arkadaşlar. Biz de iyi oyundu diyelim. Ee, biz ona verp edelim. O da iyi oynadı. Kalp falan yok. Bu atalım şuradan Türk arkadaşımıza. Neyse güzel. Evet arkadaşlar, ee, zirvede bırakalım. Bir Türk'le kapıştık. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.